Merhaba Akrep Burçları. Yeni bir hafta açılımıyla karşınızdayım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden. Akrep Burcu. Hadi bakalım. Biraz nedense grip olmuşum, kusura bakmayın. Akrep Burçları. Hadi bakalım. Bakın. Kağıtları o kadar değişik yerlerden seçiyorum. Ama bugün yani bazı enerjiler birbirine çok yakın çıkıyor. Bakalım sizde ne çıkacak. Evet arkadaşlar, iki taş koydum gene. Şöyle yapalım görmeniz açısından. Evet. İstediğinizi seçebilirsiniz. Ben şimdi ay taşıyla başlayacağım. Akrep Burcu ya. Ya çok enteresan. Yani bu hafta çok ilginç bir hafta olacak kesinlikle. Yani bir ağır bir takım enerjiler var. Bu bir gerçek. Ama şöyle şimdi haftaya böyle girip haftadan yıldız gibi parlayarak çıkmak da var arkadaşlar. Demek ki burada şunu diyeceğiz. İlk önce ilk bakışta bu haftaya tek siz değilsiniz bu arada. Hani böyle söylediğim ilginç bir hafta dediğim gibi. Bu haftaya böyle hani modumuz düşük, işte her şey bitmiş falan, yerle bir olmuşuz gibi girip hani yıldız gibi parlayarak çıkacağımız bir hafta. Enteresan bir hafta. Ağır enerjiler olduğu söyleniyor arkadaşlar. Geliyorum iş konusundan. Evet arkadaşlar, iş olarak şöyle diyebilirim size. Memnun değilsiniz iş yerinizde diyelim ya da ani bir işte çıkış haberi mi alacaksınız diyelim ya da ne bileyim istediğiniz bir şey olmayacak yani arkadaşlar iş yerinde ya da böyle bir enerjiyle işe gideceksiniz. Fakat hafta ortasında arkadaşlar hiç beklemediğiniz bir fırsat sizi bekliyor iş yerinde. Bir terfi olabilir, başka bir iş koluna değiştirme olabilir, başka bir yere geçiş olabilir. Yani bu senaryoları tabii büyütmek mümkün. Ama hafta sonu o kadar memnun ayrılıyorsunuz ki arkadaşlar, böyle yıldızınız parlıyor. İş arayanlar için aynı şey geçerli. Hani böyle dibe vurmuş durumdasınız ama hafta sonu itibariyle, dediğim gibi hafta ortası itibariyle bir fırsat geliyor. Hafta sonu çok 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 iyi enerji yüksek yani. Geliyoruz para olarak arkadaşlar. Parası anlamda da bir takım girişleriniz olabilir. Bu hafta ortası hafta sonuna çok çok iyi görünüyor. Burada dışarıdan ses geliyor. Umarım kulaklıkla konuştuğum halde gelmiyordur. Bir kutlama var galiba. Düğün falan oluyor. Neyse arkadaşlar, kartlara dönecek olursak.
Evli olan arkadaşlarım için ya da ilişkisi olan arkadaşlarım için bakın kavga, dövüş vesaire bir takım sorunlar olabilir ama bunu masaya yatıracaksınız. Ve bu konuşmalar çözümlere dönüşecek arkadaşlar. Agresyona girmeyin. Çünkü çok güzel duygusal bir çözümlenme yaşayacaksınız ve hafta sonuna doğru her şey mükemmel olacak arkadaşlar. Gayet istediğiniz gibi olacak sizin. İlişkisi olmayan arkadaşlar için de şöyle söyleyebilirim. Artık yalnızsınız ilişkiniz olmadığı için yalnızlıktan ama kupaların kraliçesi yalnız başına kalmış gibi görünse de hafta sonuna doğru güzel bir haber gelecek arkadaşlar. Bir tanışma haberi gelecek size arkadaşlar. Belki de hayatınızın fırsatıyla karşılaşacaksınız. Ayrı olanlar için de gene barışma veriyor kartlar arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Özetlemek gerekirse haftaya biraz negatif girseniz de hafta sonu bomba gibi çıktığınız bir hafta arkadaşlar. Her anlamda gerçek aşk, yüreğini ortaya koymak, bir şey kalpten ve candan istemek diyor. Ve bugün adalet kartı herkese çıktı. Çok net. Demek ki kendi içimizde de adil olmalıyız. Öncelikle biz kendi içimizde adil olmalıyız ve tabii ki dışarıdan da adil durumlar beklemeliyiz arkadaşlar. Adil olmayan, kendi kul hakkımızı yiyebileceğimiz ya da hiçbir duruma girmememiz lazım. Önce kendi kul hakkımızı yemememiz lazım arkadaşlar. Bu işlere dikkat edelim. Enerjimizi yüksek tutalım. Bu hafta sizin için gayet güzel bir hafta. Umarım bu dışarıdan gelen gürültülerden rahatsız olmamışsınızdır. Çünkü ben çok <laughs> rahatsız oldum. Evet, geçiyoruz mavi taşa. Bu arkadaşlar bu ermiş bugün ilk kart olarak o kadar çok çıktık. Yani bak bu kartların enerjisi gerçekten bu hafta dediğim gibi ilginç bir hafta. Yani artık bir şey demeyeceğim bu hafta ile ilgili. Şimdi arkadaşlar hani şurası haricinde benzer olarak o kadar çok çıktı ki bu kartlar. Yani ilginç bir hafta. Demek ki bu hafta hakikaten içimize döneceğimiz, pozitifte kalmamız gereken bir hafta arkadaşlar. Şimdi bu ikinci mavi taşı seçen sevgili arkadaşlarım, Akrep Burcu arkadaşlarım şu. Biraz olayları analiz etme zamanı, iş olarak, aşk olarak, her türlü para olarak vesaire haftaya bir analizle, bir sakinlikle gireceksiniz.
Biraz daha olgun gireceksiniz arkadaşlar. Ufak tefek sorunları falan hepsini kafanızdan silip öyle girmeniz gerekiyor. Hafta ortasında nedense böyle bir küsme enerjisi, bir negatif enerji sizi çağırabilir. Burayı es geçin arkadaşlar. Hafta ortası böyle bir enerji gördüğünüz anda kendinizi motive edin. Çünkü hafta sonuna doğru gerçekten hem para akışı hem de duygusal olarak çok güzel gelişmeler var arkadaşlar. Ermiş kartı zaten iyi bir karttır arkadaşlar. Büyük arkandan çıkmış. Ve iş anlamında iş yerinde bu hafta analizde olacağınız, yani daha çok böyle etrafı kollayıp kollayacağınız, kendi içinizde olacağınız, kimseyle böyle bir söz alışına falan girmeden ya da işte ne bileyim hakkımı arayayım demeyin bu hafta. Yani öyle şeylere girmeyin bu hafta. Gayet sakin olun yani. Aşırı sakin olun. Ve dediğim gibi küskünlük enerjisine falan girmeyin. Bu enerjiden tamamen çıkın. Çünkü hafta sonuna doğru size bir terfi, maaş artışı, bir prim vesaire gibi bir güzellik bekliyor olabilir. Ya da başka bir iş fırsatı, başka bir iş şansı. Yani burada para onlusu çıkmış. Daha ne olsun, güzel bir şey bekliyor. Şu kendi içinizdeki negatife girmeyin arkadaşlar. Hiç iş bulamayan, iş arayanlar arkadaşlarım için de daha derin analizler yapın. Belki farklı bir alana yönelebilirsiniz. Çünkü burada size akış ve iş var arkadaşlar. Aşk hayatınıza geldiğimiz zaman evli olan çiftler zaten artık bir olgunluğa erişmiş oldukları için hani aralarındaki küsmüs vesaire bir problemler varsa bunları çözecekler ve ya bir yatırım yapacaklar, bir ev alacaklar vesaire, böyle bir fırsatla karşılaşacaklar. Ya da arkadaşlar bir çocuk ve aile olma artık, yani daha aileyi genişletme anlamında bir konuşma yapabilirler. İlişkisi olan arkadaşlarım için ise şöyle diyebilirim. Bir ufak tefek sorunlarınız varsa bunları analiz edeceğiniz bir hafta. Biraz böyle kendi içinizde de düşüneceğiniz bir hafta. Fakat hafta sonuna doğru çok güzel açılımlar var. Gene siz de yok evlenelim mi, işte adını koyalım mı artık vesaire gibi bir takım şeylere girebilirsiniz arkadaşlar. Ya da ille de evlenelim mi değil, aynı eve mi çıkıp yaşayalım da olabilir bu. Ama bir birleşme, bir büyütme enerjisi, bir olumlu pozitif bir şey var. Sadece şu negatiften çıkıyoruz arkadaşlar. Hiç ilişkisi olmayanlar için de artık bu enerjiden çıkıp bir büyüme, biriyle tanışma enerjisi var arkadaşlar bu hafta için. Ayrı olanların da gene arkadaşlar barışma potansiyelinin çok yüksek olduğu güzel bir hafta arkadaşlar. Çekemeyenlere dikkat edin. Enerjinizi verip büyütmeyin onları. Küsme enerjisinde kalmayın. Enerjinizi o taraflara akıtmayın arkadaşlar. İstediğiniz şeye odaklanın ve pozitifte kalın. Yılanlara dikkat diyor.
Yani her şey güzel ama işte bu kafamızda da yılanlar var arkadaşlar. Yani biz de yılan olmayalım. Yılanlara da dikkat edelim. Bu negatiflere düşmeyelim arkadaşlar. Çözümler bizi bekliyor. Ya zaten hafta yani hafta başına daha doğrusu iyi gireceğimizi söylemiştim. Özet geçmek gerekirse negatif bir enerjimiz var hafta ortası. Buna dikkat edelim. Pozitife çevirelim. Pozitifte kalalım. Çünkü hafta sonuna doğru bizi çok güzel açılımlar, çözümler, güzellikler bekliyor. Hepinize iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.